Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerleki videomuz en iyi video çekme ve video montajlama programlarını sizlere şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle Google Chrome'a giriyoruz. Bundan ise arkadaşlar BANDİCAM gezginler indir diyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar çıkan ilk siteye giriyoruz. Gezginler sitesine giriyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar BANDİCAM indir diyor. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirme linkini koyacağım ben size zaten arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar şu gezginler kalsın. İkinci olarak Action. Mirrorless Action'u indireceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir program. Şuradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da açıklama kısmında linkini koyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video montajlama programlarına geçelim. Birincisi arkadaşlar Movai Video Editör. Şöyle arkadaşlar size de göstereyim. Movai Video Editör arkadaşlar, indirme linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan indiriyorsunuz. Geri gelelim. İkinci video montajlama programımız ise arkadaşlar Vegas Pro. Arkadaşlar Vegas Pro indir diyoruz. Bu da video montajlama programlarından biri arkadaşlar. Arkadaşlar Vegas Pro'yu gezginlerden indiriyorsunuz. İndirme linkini koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programın ekran fotoğrafı böyle arkadaşlar. 1,5 GB'a yakın arkadaşlar iniyor. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vegas Pro'yu da sizlere gösterdim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.